Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4. sınıflar için bu kitabımızdan 85. sayfamızdaki yeni nesil sorularımızı çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi okulumuzda yapılan koşu yarışmasına Ozan, Ahmet, Çağan, Güneş ve Arda katılıyor. Yarışmada Güneş 90 metre Ozan'ın önünde ve 120 metre Çağan'ın arkasındadır. Burada bir duralım. Demek ki biz bu çocukları, yani Ozan, Ahmet, Çağan, Güneş ve Arda'yı yukarıdaki çocuklara göre yerleştireceğiz. Hiçbirinin kim olduğunu bilmiyoruz. Şimdi ilk önce yarışmada Güneş 90 metre Ozan'ın önünde, 120 metre Çağan'ın arkasında diyor. Demek ki Güneş'in önünde ve arkasında birileri var çocuklar. O halde mesela şu çocuk Güneş olamaz. Bu çocuk da Güneş olamaz. Çünkü bunun arkasında biri var ama önünde biri yok. Aynı şekilde bu çocuğun da arkasında biri yok, önünde biri var. Demek ki bu Güneş değil. Güneş bu üçünden biri. Şimdi bunlara rastgele isim vereceğim. Bunu tamamen uyduruyorum. Eğer olmazsa yerini değiştireceğim. Mesela bu çocuğa Güneş ismini koydum. Dedim ya bu üçünden biri olabilir. İlk çocuktan başladım sadece. Şimdi söylenenleri yerine koyalım. Yarışmada Güneş 90 metre Ozan'ın önünde. Şimdi demek ki Ozan'ın önünde dediğine göre Ozan olan bu çocuk. Ve aralarında 90 metre var. Ve 120 metre Çağan'ın arkasındadır. Demek ki Çağan da bu. Güneş Çağan'ın arkasında kalıyor bakın. Burada da ne kadar mesafe var? 120 metre. Ahmet ise 60 metre Arda'nın önünde. Demek ki arkadaşlar bir kişinin önünde kalan bir çocuk var. Demek ki bu Ahmet 60 metre onun önünde. O zaman aralarındaki mesafe 60 var. Demek ki bu da Arda. 150 metre ise Ozan'ın arkasında koşuyor. Bakın Ozan'ın arkasında. Bununla bunun arasında da 150 metre var. Şimdi yukarıdakileri sırayla bir yazalım. Yani şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Arda 60 metre var. Ahmet 150 metre var. Ozan 90 metre var. Güneş 120 metre var aralarında. Şimdi de Çağan geliyor. Evet, söylenenleri yerleştirdik. Şimdi buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım birincisine. Çağan ile Ozan arasındaki mesafe 120 metredir. Bir rengi değiştirelim. Bakıyoruz. Çağan'la Ozan arasında diyor 120 metre var. Pardon, 210 metre demiş. Bakalım doğru mu? Şuradan şuraya kadar. 120 artı 90.
9, 2 daha 11. Elde var 1. Gördüğünüz gibi burası 210 metre oldu. Demek ki bu doğru. Bunu eledik. Güneş ile Arda arasındaki mesafe 300 metredir. Güneş burada, Arda burada. Aradaki mesafe bunlar 60, 150 ve 90. Toplarsak burası 0, 9, 6 daha 15, 5 daha 20, elde var 2, 2, 1 daha 3. Gördüğünüz gibi bu da 300 metre çıktı. B de doğru. C'ye bakalım. Ahmet ile Güneş arasındaki. Ahmet burada, Güneş de burada. Mesafe 150 metredir. Bakıyoruz arkadaşlar, 150 artı 90. Mümkün değil. Daha fazla olması gerekiyordu. Demek ki cevabımız C şıkkı olacaktı. Yeni nesil sorularda, bu tarz sorularda yaza yaza, deneye deneye, dura dura, çize çize gitmeniz gerekiyor. Yoksa gerçekten bir yeri yanlış yaptığınızda hepsini kaçırmış olursunuz. Şimdi ikinci soruya bakalım. Derin ile Sevim'in toplam 100. Şimdi şöyle yapalım. Derin, Sevim toplam 100. Ne olduğunu bilmiyorum. Sadece yazdım. Barış ile Umut'un da bir miktar cevizi var. Barış var ve Umut var. Bir miktar bilmediğimiz için kutucuk koydum. Şimdi diyor ki Sevim Derin'e 10 ceviz verirse cevizleri eşitlenir. Demek ki cevizleri eşit değil. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şuradan başlıyorum. Bakın şu kısımdan. Bunu yapacağız. Bir daha söylüyorum. Sevim Derin'e 10 ceviz verirse. Demek ki Sevim'inki Derin'den daha fazla. Şimdi öncelikle eşitleniyormuş ya. Sanki eşitmiş gibi davranalım. 100 cevizi bu iki çocuğa paylaştıralım. 100'ü 2'ye böleceğiz. 1'in içinde 2 yok. 10'un içinde 2 5 kez var. 5 kere 2 10. 0 aşağı aldım. 0'ın içinde 2 yok. 50. Şimdi bunların cevizleri eşitmiş gibi düşündük. Bu da 50, bu da 50 gibi düşünelim. Ama diyor ki Sevim Derine 10 ceviz verirse cevizleri eşitlenir. Demek ki Sevim'in daha fazla cevizi var. 10 ceviz fazla. Demek ki bunun 10 ceviz fazlaysa Sevim'in 60 ceviz var. Demek ki Derin'in de bundan 10 ceviz daha az ki verdiğinde 50 oluyor, eşitleniyor. O zaman 10 ceviz az olduğuna göre Derin'in de 40 cevizi var. Şimdi bunları bulduk. Derin'in 40, Sevim'in 60. Devam ediyoruz. Buraya kadar hallettik. Şimdi şuraya geldik. Diyor ki Sevim Barış'a 20 ceviz verirse bu çocuğa Sevim ile Barış'ın cevizleri eşitleniyor. Bakın Sevim'in 60 cevizi vardı. Diyor ki Barış'a 20 tane verirse eşitleniyormuş. Peki 60'tan 20 çıkaralım.
Burası 40 oldu. Demek ki Barış'ın 40 eksi 20 cevizi var. Çünkü Sevim verirse ancak eşitleniyor. 40 eksi 20. Bu da 20 yapıyor. Gördüğünüz gibi Barış'ın 20 cevizi var. Bakın Sevim ona 60'tı Sevim'in. 20 tanesini verirse 40 oluyor. Barış'ın da 20 tane gelirse buraya 40 oluyor. Ancak bu şekilde eşitleniyor. Şimdi devam edelim. Buraya kadar da hallettik. Buradayız. Umut Barış'a 5 ceviz verirse ikisinin cevizleri eşitleniyor. Umut Barış'a 5 ceviz verirse diyor. Demek ki Umut'un cevizleri Barış'tan daha fazla. Hemen bundan yola çıkarak ne yapacağız? Barış'a 5 ceviz geldiğini düşünelim. Ne olur Barış'ın cevizleri? 25 olur. Şimdi Umut'tan da 5 ceviz gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla Umut'un da ne olması gerekiyor? 25'ten 5 fazla cevizinin olması gerekiyor. Demek ki Barış'ın da, Umut'un da pardon, 30 tane cevizi var. Çünkü 5 tanesini Barış'a verirse onda da 25, Barış'ta da 25 ceviz olacak. Şimdi herkesin cevizi artık belli. Şuraya bir daha yazalım. Derin 40 cevize sahip. Sevim 60 cevize sahip. Barış 20 cevize sahip. Umut 30 cevize sahip. Şimdi buna göre hangisi doğrudur? Derin'in 40. Doğru. Sevim'in 60. Doğru. Barış'ın 20. Doğru. Ve Umut'un 30 cevizi var. Doğru. Bakın hepsini bulmuştuk. Demek ki cevabımız A şıkkı olacak. Evet, buradaki iki sorumuzu tamamladık çocuklar. Bir sonraki sorularımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.